Merhaba arkadaşlar. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yukarıda label'larımızı ekledik. Hatta şuraya bir comment atalım. Label'lar diye. Şimdi text şey ekleyeceğiz. Text area'mızı. Yanlış yazdım. Area. Onun için ne diye oluşturmuştuk bunu? CTextArea eşittir new CText diyeceğiz. Bunun da set nokta set bound metoduyla yerini ayarlayacağız. İşte frame'imizdeki duracağı yerini. Ona da diyorum 110 300'e 200. Şimdi buradaki ilk 50, şimdi şurada göstereyim. Şöyle bir çizgi çiziyorum. Böyle bir tane. Bir tane de şöyle. Şimdi oradaki ilk 50 benim şu x koordinatımı gösteriyor. Diğeri de y'yi gösteriyor. İşte şu 50 benim x, yani frame'den şuradan 50 uzaklıkta. Y'm de yukarıdan aşağı, yani kaç? 110. İşte o 110 aşağı doğru. İşte onu gösteriyor. Ondan sonra buradaki 300 ve 20'm de benim işte text area'nın boyutunu gösteriyor. Yani uzunluğu 300, genişliği de 20, 200 olarak. Pardon, 200 düzeltiyorum. Sonra şimdi butonlarımızı oluşturalım. Buton diyorum. Pardon. Şimdi bu benim say butonum olsun. Butonuma ne aşağıda gelecek. Set bound kaç diyeceğiz? 50 olsun. Orada 110, orada 320, 80'e 30 dedim. Yani bu bizim şu ilk butonumuz.
Sonra buna bir action listener ekleyeceğiz. Evet. Action listener. İçine de this yazacağız. This yazma sebebimiz şu: bu action listener'ımızı başka bir metotta işte kullanabilmemiz için this yazıyoruz. Olmaz. Aynı şekilde bunun yani action listener'ı bu şu parantez içinde de yazıp kullanabilirdik. Ben bunu ayrı metotta kullanacağım için ondan dolayı da this yazdık. Şimdi yukarıya çıkalım. İki tane yazı diye bir butonumuz var. Yazı butonu. Onu oluşturalım. Yazı rengi diyorum. Yazı rengi. Tabii şöyle bakayım da altta da hangisiydi? Arka plan rengi varmış. Şunu aşağı alayım. Arka plan diyorum. C button. Arka plan diyorum. Buton ismine. Aynı zamanda arka planında set bounds metoduyla ayarlayacağız. 140 320 olsun. 110'a 30 diyorum. Buna da action listener ekliyorum. Evet. Action listener da this olacak. Ondan sonra yazıya geliyoruz. Yazı nokta set bound. Yazının da set bound'ı 260 320 arkamda 110 30. Sonra aynı şekilde yazıya da action listener ekliyoruz. Ses yazıyoruz. Şimdi burada neyimiz kaldı? Şimdilik hiçbir şeyimiz kalmadı. Hepsini oluşturduk. Arka planımız var. Fonumuz var. O da var. Şimdi bunları add ekle metoduyla hepsini ekleyelim. Buton add arka plan add yazı add ctx dördünü de ekledik. Programımıza bir bakalım.
Butonlarımız burada. Şurada da göründüğü gibi text area'mız, size, arka plan, yazı rengi. Yazı rengi tam gözükmemiş yazdığımız, yoksa öyle mi yazdık? Ha, aynı yazmışız. Yanlış da yazmışız. Hatta düzelteyim ben. Yazı rengi dedim, kaydettim. Şimdilik bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi dersler dilerim.